O zaman köylü tabii ki hep burada kalıyordular. Eski köy olarak, eski yerleşim yeri olaraktan. Buraları terk ettiler. Buraların hali şu anda böyle işte. yüz sene, yüz yıllığın çok daha üzerinde, yüz yüz elli yıllık falan bir yerleşim yeri burası. Burası gerçekten biraz şey harcama olursa, güzel yapım falan olursa çok güzel bir yer olacağını ben düşünüyorum. Turistiği açısından. En azından şenliklik olsun, bir tarihi olaraktan insanlar gelsin, otursunlar, böyle bir şey yerler olsun, görünüm yerler olsun işte. Çok güzel olur bence de.
Kültürel miras bildiğimiz gibi hem korunması açısından, gelecek nesillere aktarılması açısından önemli özelliklere sahip unsurlar. Kültürel mirası e, toplum olarak önce korumalı, sonra da onun e, gelecek nesillere aktarılması için gerekli çalışmaları hayata geçirmeliyiz. Aksi takdirde e, bu özgün kültürel miras hem hem de e, torunlarımıza, çocuklarımıza aktarılmayacak. Turizm yoluyla e, ekonomik değere ve katma değere dönüştürülmesi. E, bu amaçla e, Tekke'deki e, evler, taş evler önemli bir potansiyele sahip. E, Türkiye'nin birçok yerinde e, taş evler e, turizm yoluyla, turizm amacıyla kullanılıyor. Mardin bu bağlamda örnek verilebilir. E, bir diğer önemli yönü e, doğal e, yaşayan müze olarak değerlendirilebilecek potansiyele sahip olması. Bölgemizde yaşayan müze olarak, etnografi müzesi olarak değerlendirilebilen turizm alanları mevcut. Bu bağlamda e, Tekke'deki e, taş evlerin öncelikle restorasyonu, daha sonra buraya yönelik e, Ev pansiyonculuğunun belki hayata geçirilmesi, geçmişte e, tekkede e, kullanılan araçların, kültürel araçların toplanarak e, bir etnografya müzesi haline getirilmesi bölgenin e, ya da Mardin örnek alınarak e, restore edilip e, turizm işletmesi, e, yiyecek içecek işletmesine dönüştürülmesi önerilebilir. E, ulaşılabilirlik açısından e, Gümüşhane e, biliyorsunuz İpek Yolu üzerinde olan bir bölge. E, son olarak hayata geçen Zigana Tüneli ile birlikte de e, İpek Yolu ve etrafındaki e, turizm alanlarının cazibe merkezi konumuna gelmesi, e, geleceği gelecekte e, söylenebilir. E, Tekke Köyü de peri bacaları hem e, Tekke Şelalesi hem de Çağırgan Baba Türbesi, Tekke e, taş evleriyle e, alternatif bir destinasyon e, olma özelliğine sahip.